Selamünaleyküm değerli abonelerim. Ayşegülce Fikirlere hoş geldiniz. Allah'ın rahmeti, bereketi cümlemizin üzerine olsun inşallah diyerek videoma başlıyorum. Evet arkadaşlar, bugün bu gördüğünüz tişört, şortun anlatımını yapacağım. Şu askılı bluzun anlatımını daha önce yapmıştım. Yapmak isterseniz eğer sağ üst köşeye dikkat edin, oradan her an çıkabilir. Oradan tıklayıp yapabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu nasıl yaptım? Bu çok kolay. Her ikisi de çok kolaydı. Bu da çok kolay. Bu bir istek videosu olacak yine. Esra Hanım'ın videoların isteklerinden. Evet. Şimdi arkadaşlar şöyle bakın, kırk tane zincir çektim. Bu zincirin üzerine iki sıra e, trabzan gittim. İkili çektiğim trabzan gittim. Şurada bakın bir iki tane e, trabzanım kaldı. Şimdi buradan devam edeceğim. Fazla vakit almasın diye öyle bir ön hazırlık yaptım. bir, iki, Bismillahirrahmanirrahim diyerek başlayalım. üç, dört, beş tane zincir çektim. Bakın en son şu hani dönüşte zincir oluyor. O zincire battım. Bakın bu şekilde sık iğne yaptım. Bir zincir çektim, geri döndüm. Hemen o zincirin içine, yani boşluğuna değil de hanımlar, şöyle içine batıyorum. Bu bizim düğme için ilik olacak. Hanımlar ben bunu hiç ip kırmadan yaptım. Ee, nasıl yaptığımı sonuna kadar izlerseniz görürsünüz. İnanın o kadar e, <laughs> şey yaptım ki buraya geldim, bu bacağı bitirdim, ipi kırmadan bu tarafa geçtim. Aynı ip bittikten sonra kırdım, düğmeyi diktim. Yani tek parça iple e, şortu bitirdim. Şimdi hanımlar bakın şöyle e, sık iğne yapıyorum. Zincirin sık iğnesini bitirdim. Geçtim buraya bir, iki, üç tane sık iğne yaptım. Şöyle söyleyeyim hanımlar. Şurası bakın, şunu biraz daha, şu köprülerini biraz geriden yapmışım. Bunu biraz daha yakından yapmayı düşünüyorum. Şimdi bakın burada kaç tane? dört tane yaptım. Şimdi köprünün birini kuracağım. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çektim. Bakın şöyle dönüyorum. Bu tarafa dönüyorum. Buradan sayıyoruz. bir, iki, üç, üç tane saydım. Dördüncüye. Bu ilk yaptığım trabzana, yani buradakine değil de aşağıdakine trabzana battım. Bakın şöyle sık iğne ile birleştirdim. Bir zincir çektim. Diğer trabzana geçtim. Bakın belinden doluyorum şöyle. Tekrar bunu da sık iğne ile buraya da birleştirdim. Yani iki trabzana birleştirmiş oldum. Şimdi tığıma ip attım. Bu e, altı tane zincir çekmiştim ya. Onun içine altı tane e, trabzan yapıyorum.
İpim düğümlü geldi nedense, orayı açtım da hanımlar. Şöyle bakın, üç tane yapmıştım. üç tane daha yapıyorum. iki, üç, pardon altı tane olacak. altı tane trabzanımı yaptım. Bakın bu şekilde hanımlar. Geldim buraya. Burada bir tane bırakıyorum. İkinciye battım. Sık iğne yaptım. Buraya eklemiş oldum. Bakın şöyle bir köprümüzü yapmış olduk. Yani buradan bizim şu yaptım bir tane. Şimdi devam ediyorum hanımlar. Bakın şöyle sık iğne yapıyorum. bir, iki, üç, yaklaşık ortaya kadar geleceğim. Bir tane de arkasına yapıyorum. Tekrar e, bir tane de yine düğmenin diğer kenarına yapacağım aynı işlemi. Sanırım bu kadar yeterli mi? Biraz daha yapayım. Hanımlar videolarımı kısa tutmaya çalışıyorum. Ne kadar kısa tutmaya çalışıyorsam yine bir bakıyorum öyle saatte ilerlemiş dakikalar ki, saat demeyeyim dakikalar. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bakın şöyle bir miktar e, sık iğne yaptım. altı tane zincir çektim. Şimdi şöyle tutuyorum hemen karşısına. Karşısına e, tığımla aşağıdaki trabzanı, dediğim gibi buradakine değil, bu ilk yaptığımız trabzanın beline doluyorum. Şöyle, ah, ipim yarıldı. Bir tane sık iğne yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Diğer trabzana doluyorum. Evet. İki tane trabzana doladım. Bir zincir çektim. Döndüm geriye. Şimdi bunun içini yine aynı şekilde dolduracağım hanımlar. Altı tane trabzan yapacağım. dört, beş, altı. Şimdi hemen geldim buraya, bakın yine bir tane bırakıyorum. İkinci trabzana sık iğne ile geçiş yaptım. Tekrar devam ediyorum sık iğnelerimi yapmaya. Aynı şekilde bir tane de diğer tarafa yapacağım, düğmenin diğer tarafına. Yani şu anda arkayı dolandım hanımlar. Buraya geliyorum. Şunu yapacağım. Sonra da düz tarafına geçeceğiz. Yani şey, pardon, düz tarafı derken şöyle e, şu altını yapmaya başlayacağız. Şöyle devam ediyorum. Bakın sık iğnelerimi yapmaya devam ediyorum.
Sanırım bu kadar yeterli. Şu kadar kalması yeterli. Şimdi tekrar e, altı tane zincirimi çekip aşağı ineceğim. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane. Bakın tam karşısına şöyle tutuyorum. Buradan trabzanımın beline doladım. Sık iğne ile kapattım. Diğer trabzana bir zincir çektim. Hemen döndüm geriye. Bunun içini dolduruyorum. altı tane bunun içine dolduracağım. iki, üç, dört, beş, altı. Ya ben bunu niye böyle yaptım? Ee, bana gönderilen fotoğrafta e, önden çekilmiş bir fotoğraf. Yani bebeğin üzerinde de değildi hatta. Böyle düz e, duruyor yerde bir fotoğraf. Bu bebek ön taraftan çekilmiş. Arkası nasıl bilmiyorum. Ben sayılarını kendi kafamdan ayarladım. Bu köprülerini de e, kendim böyle uyguladım. Fotoğrafta nasıl yapılmış bilmiyorum. E, eğer bu böyle yapmak size zor gelirse şey yapabilirsiniz. Hani bunu bitirdikten sonra e, normal zincir çekip e, örersiniz. E, trabzan yapıp buraya dikersiniz iki tarafını. Ama zor geleceğini düşünmüyorum. Şimdi hanımlar bakın. Buraya geldim e, sonuna kadar. Bunu yaptıktan sonra burayı da sık iğne yaptım. Bir, bir tane zincir çektim. Bir, iki. İki zincir çekiyorum. Bakın şuraya. Şuraya batıyorum. Şuraya diyorum. Şu hani dönüş yapmıştım ya. İki sıra yaptım trabzanın. O dönüş yaptığım yere battım. Şimdi tekrar bir iki zincir daha çektim. İlk e, başladığım yere. Şuraya bakın. Bir daha buraya da battım. Şimdi buraya bakın, e, geldim şeye. Buradan itibaren şimdi bu tarafa doğru geleceğiz hanımlar. Alt şuraya indik. Yani aşağıya yürümek için aşağı doğru indi. Oradan devam edeceğim. Şimdi burada şu ipimi zincirin içine alacağım. Kaybetmek için iki, üç, dört, beş tane zincir yeterli. Şöyle geldim bakın buraya bir, bir tane bırakıyorum. Bir de kökü var, iki tane. İki tane bıraktım. Üçüncüye battım. Şöyle sıkı e, trabzan. İkili çektiğim trabzan yaptım hanımlar. Tekrar bir zincir çektim. Bir tane atladım, ikinciye battım.
İpimi çekiyorum hanımlar. Lif ipi olduğu için kalın olmasın diye çekiyorum. Şimdi hanımlar burada ne yapacağız? Şu başa gelene dek bir, iki. Birinde iki zincir çekiyoruz. Birinde tek zincir çekiyoruz. Şu dolguları yapmak için şunlara bakın, dolgu var burada. Bu dolguları yapmak için yuva oluşturacağız. Yani o ikili çektiğimize dolgu yapacağız. Tekli çektiğimizin içine sık iğne bir tane. Bakın bir iki tane oldu. Bu ikili çektiğim trabzanlar, yuvalar on tane olması gerekiyor. on tane de bu. Demek ki burada bizim yirmi tane şöyle kafesimiz olacak. Bu çift sayı olması gerekiyor hanımlar şu e, yuvaların. Çünkü tek sayı olursa bu e, bacağı ayıracağımız zaman sayı denk gelmez. Eşit olması gerekiyor. Şimdi bakın bir zincir çektim. Hemen batıyorum şöyle. Bir tane bırakıp iki tane ikinciye batıyorum. Tekrar bir iki zincir çektiğim zaman iki tane bırakıp üçüncüye batıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Bir tane atladım, ikinciye batıyorum. Burası hanımlar yani zincir yeri olduğu için zincirin içine tekrar batamıyorum. Boşluğa batıyorum. Yani e, trabzanların arasına batıyorum. Daha kolay oluyor öyle. Şimdi iki zincir çektim. Bu şekilde hanımlar başa kadar geleceğim. Dediğim gibi bu tek sayı değil çift sayı olması gerekiyor bu yuvaların. Ona göre yapacağım. Sonuna gelince devam edelim. Evet hanımlar, dediğim gibi yirmi kareyi tamamladım. Şöyle bakın dönüyorum. Ee, şuraya birleştireceğim. Bakın şöyle bu boşluk vardı burada. Buraya birleştirdim. Şimdi bundan sonra dönerek yapacağız. Hani gidip gelmeyeceğiz. Yuvarlak şekilde döne döne yapacağız. Şimdi hanımlar burası hemen e, baş e, şey yeri. Bakın şimdi şöyle bir tane sık iğne geri döndükten sonra bu e, tekli çektiğim zincirin içine sık iğne yaptım. Bir zincir çektim. Şimdi bu ikili çektiğim yuvanın içine beş tane trabzan yapacağım. üç, dört, beş. beş tane yaptım. Bir zincir çektim. Bu tekli çektiğim yine içine sık iğne yapıyorum. Tekrar bir zincir çekiyorum. Diğer ikili çektiğimin içine yine dolgu yapıyorum. Yani beş tane trabzan yapıyorum. Bakın üç yaptım. dört, beş. Bir zincir çektim. Yine tekli çektiğimin içine bir sık iğne yaptım. Yine zincir çektim bir tane. Yine aynı şekilde. Bu şekilde hanımlar bizim şu e, şunlar on tane olacak benim. Sizin ipiniz daha ince olursa, mesela diyelim ki çok ipiniz ince olursa o zaman e, bunlar daha çok yapmanız gerekebilir. Mesela on iki tane yapmanız gerekebilir. Benim için bunu mesela on tane yaptım, yeterli geldi. Şimdi bu şekilde hanımlar sıramı tamamlayıp geleceğim. Dediğim gibi bu ikili çektiklerim içine beş tane trabzan, bu tekli çektiğim zincirin içine de bir tane sık iğne yaparak bu şekilde sıramı tamamlayıp geleceğim. Sıramı tamamladım hanımlar. Şöyle kaldırayım şu kenarıyı. Bakın en son olanı da yaptım. Bir zincir çektim. Şu geçiş yerimiz var diye birleştirdiğim oraya battım. Bir zincir çektim. Geçtim, bakın burada üç beş tane trabzanın ortasına battım. Bir trabzan yaptım. Bir, iki zincir çektim. Aynı yere battım. Tekrar bir zincir çektim. Diğer beşli trabzanın tepesine geçtim. Ortadakine bir trabzan yapıyorum. Yine iki zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Şimdi buradaki yaptığımız işlemi hanımlar şimdi bu dolguların tepesine yapıyoruz. Burada hani aynı yere niye batmadım dersen, çünkü burası geniş olduğu için açısı bu şekilde yaptık. Şimdi burada da burada da aynı işlemi yapsaydım o zaman araları çok geniş olacaktı. Şey pardon, şu sayılar çok fazla olacaktı. Onun için burayı atlayarak yaptım. Burayı da böyle yapıyorum. Ee, şöyle yine aynı şekilde devam ediyorum. Bakın hanımlar bu sıraya böyle devam edeceğim. İki zincir çekiyorum. Aynı yere batıyorum. Bakın tekrar bir zincir çektim. Diğerine geçtim. Bu şekilde bir dahaki sefer şu bakın şu ikinci e, dolguları yapmak için şu anda yuva oluşturuyorum. Bu yuvaları oluşturacağım. Aynı şekilde bir dolgu daha yapacağım. Sonra yuvayı yapmadan önce bacağı ayıracağız. O zaman tekrar beraber devam edelim. Evet hanımlar, söylediğim gibi bakın bu şeyi yaptım. E, yuvaları yaptım. Sonra e, bu yuvaların içine beşer tane dolgu yapmaya devam ediyorum. Sonuna geldim. Yani bir sıraya geçtim. O da bitmek üzere. dört, bir tane daha yapacağım. beş. Bakın her yaptıktan sonra bu beş taneyi nasıl buradaki tekliğe battık, sık iğne yaptık. Yine aynı şekilde bu araya bakın bir tane zincir çekmiş, diğer yuvayı yapmıştık ya, oraya batıyorum sık iğneyle, yine bir zincir çekiyorum. Bu yuvanın içine yapıyorum şey, beş tane trabzan yapıyorum. Sonuncuya geldim.
İki sırada e, dediğim gibi iki sıra dolgu tamamladı, tamamlanınca bacağını yapacağız. Şöyle bir zincir çektim, bakın geçtim buraya. Şimdi hanımlar, yani iki sıra dolgumuz tamamlanmış oldu. Biz burada kaç sıra örmüş olduk? Buradaki sık iğne ile beraber sayarsak iki trabzan, bir de bu sık iğne, hani köprüleri yaparken üç. Burada da iki sıra şey yaptık. Hani yuva yaptık. üç, beş, iki sırada dolgu yedi. Şu anda biz sekizinci sıradayız hanımlar. Zincirimi çektim. üç zincir çektim. Yine çıktım e, şeye, bu beşli yaptığımızın tepesine. Bakın burada bir tane zincir çekiyorum hanımlar. Yuva yapıyoruz. Yine buraya yuva yapacağız. beş tanesini hanımlar bu şekilde yuva yapacağım. Sonra bacağını ayıracağım. Yani bacak kısmını ayıracağım. Bacak yapacağım. Şöyle. Şimdi kaç tane yaptım? bir, iki, üç tane yaptım. iki tane daha yapınca tamamlanıyor. Şöyle bakın. Evet. Tekrar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş. beş tane oldu. Şimdi geçiyorum buraya hanımlar. Bakın. Şöyle beş tane burada kalacak. beş tane de burada. Yani eşit olması gerekiyor. Şimdi geldim buraya. Bakın burada ne yaptık? Zincir çekmiştik. üç tane onun içine şöyle sık iğne ile geçiş yapıyorum. bir, iki zincir çektim. Bu dolgunun içine e, yuvanın içine beş tane yine dolgu yapacağım hanımlar. O dolguları yapıp döneceğim. Evet, sıramı tamamladım, geldim hanımlar. Bakın dolgularımı yaptım. Aynen burada yaptığımız gibi geldim buraya. Şu e, geçişimi yaptım. Aa, pardon, burada bir tane daha varmış hanımlar. Ben niye onu <laughs> görmedim? Dört tane yapmışım hanımlar. Şöyle geçişimi yapıyorum bakın. Buraya bir tane daha yapacağım. Unuttum onu. iki, üç, dört, beş. Evet, beş tane dolgumu yaptım hanımlar. Şimdi bakın şöyle, burası bacak oldu.
Bir tane zincir çekiyorum. Yine aynı şekilde burada geçiş yaptığımız yere sık iğne yapıyorum. Şimdi hanımlar, normalde e, bana gönderilen fotoğrafta bu böyle bu şekilde bitiyor. Ama ben ne yaptım? Bakın şöyle buna benzesin diye, hani e, şortuna, tişörte benzesin diye şuranda pipirde var ya, buna da ben pipirde koydum. Şimdi buna da aynı şekilde nasıl yaptığımı göstereceğim. Eh, boşluğa sık iğne yapmıştım. Bir tane de trabzana yapıyorum. İki tane. İki tane trabzana yaptım. Hemen şöyle bir, iki, üç zincir çektim. Aynı yere tekrar battım. Bir trabzana daha batıyorum. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum. Aynı yere tekrar battım. Sonra şöyle e, bir tane daha batıyorum. Bakın. Bir tane daha battım. Geldim bu boşluğa. Boşluğa da bir sık iğne. Diğer boşluğa da bir sık iğne. Sonra trabzana batıyorum. bir, iki. iki tane battım. bir, iki, üç. üç zincir çekiyorum aynı yere. Tekrar diğer trabzana battım. bir, iki, üç. Aynı yere tekrar batıyorum. Bu şekilde hanımlar sıramı tamamlayacağım. Bir tane daha batıyorum. Sonra boşluğa gidiyorum. Bakın boşlukta şuraya sık iğne yaptığım yere bir tane daha sık iğne yapıyorum. Geldim son, evet bu daha bitmemiş. Ben burayı tamamlayıp döneceğim. İki tane yapmışım. Üç tane tepesine daha aynı şekilde yapıp döneceğim. Evet, sonuna geldim hanımlar. Bakın şimdi bu bacak bitti. Şöyle beş tane e, dolguyu tamamladım. Şimdi hanımlar ipi kırmayacağım dedim ya. Nasıl yapıyorum? Bakın burada zaten çok fazla bir mesafe yok. Buradan ben şimdi buraya zaten e, hani kaydırma yöntemiyle e, sık iğneyle geçiş yapmak zorundayım. Geçtim buraya. Şöyle bir iki zincir çekerek şu araya bakın. Şöyle göstereyim. Bakın şu ilk geçiş yaptığım yere şöyle tığımdan geçiş yapıyorum. Bir sık iğne yapıyorum. İki zincir çektikten sonra. Ya buradaki maksat ne? Hem bu aradaki açığı kapatmak için hem de ipi kırmayı kırıp da bir daha uç e, saklamanın bir gereği yok yani. Şimdi iki zincir daha çektim. Bakın hanımlar, geldim buraya. Şuraya batıyorum.
Bakın sık iğne yaptım. Şimdi bunun üzerine bu beş tane kalan dolgunun üzerine aynı yaptığım yuvaları tekrar yapacağım. İki zincir çektim. Çıktım, bakın beş tane olan sık iğne e, trabzanın tepesine, ortasındakine yuva yapıyorum. Yine aynı şekilde hanımlar devam ediyorum. Diğer bacakta nasıl yaptım? Burayı da o şekilde yapacağım. Bu şekilde yapıp e, sonunda geleceğim. Evet, sonuna geldim hanımlar. Bakın şimdi burada tekrar şu araya geldim. Burada iki tane zincir çekiyorum. Şu boşluğa batıyorum. Sık iğne yaptım. Tekrar iki zincir çektim. Bakın dikkat ederseniz buralarda bir tane çektim ama şu ara boşluklarda iki tane çekiyorum. Hani aşağıya indiği için burada bir daralma olmasın diye. Şimdi tekrar bir iki zincir çektim. Bu yuvaların içine doldurmaya başladım. Yine aynı şekilde burada yaptığım gibi bu beş tane yuvanın içine beşer tane ikili çektim. Trabzan yapıp geleceğim. Bak iki, dört tane yaptım. Beşinciyi yapıyorum. Bir zincir çektim. Buraya boşluğa batıyorum. Bakın. Aynı işlem. Buraya mutlaka batıyoruz ki e, dilimlerimiz böyle hani e, kabarık olsun diye. Bu arada bir tane çektiğim zincire sık iğne yapıp öyle diğer yuvaya geçiyorum. Evet, şimdi ben bu sırayı tamamlayıp buraya geleceğim. En son yine burada yaptığımız gibi pipirdesini yapıp bitireceğiz. Sıramı tamamladım. Geldim yine bakın bu boşluğa, ara yere yine sık iğnemi yapıyorum. Tekrar buraya geçtim. Şimdi yine başladık e, trabzanların tepesine pipirde yapmaya. Bakın buraya yaptım. Şu araya bir sık iğne, diğer boşluğa bir tane, trabzanın üzerine iki tane yaptım. Şimdi üç zincir çekiyorum, aynı yere batıyorum. Tekrar bir, iki, üç. üç zincir çektim, aynı yere battım. Bir tane daha battım. Evet, şimdi geçtim boşluğa, diğer boşluğa ve trabzanın üzerine, diğer trabzana bir, iki, üç aynı yere batıyorum. Bu şekilde hanımlar pipirdelerimi yapacağım. Sırayı tamamlayacağım ve şortumuz bitmiş olacak. Bu kadar basit işte.
Evet hanımlar, işte bu kadar. Bakın buraya da yaptım. En sonuna geldim, bu araya sık iğne yaptım iki, iki yuvaya da. Burada şimdi ipimi kıracağım hanımlar. Bakın bu ipimi burada kırdıktan sonra ne yapıyorum biliyor musunuz? Buradan bu ipimi iğneyle buraya geçiriyorum. Şöyle aralardan, e, zaten kendi renginde görünmüyor. Buraya getirip burada düğmeye dikiyorum. Yani dediğim gibi tek parça iple şortumu bitirmiş oluyorum. Bakın çok güzel oldu değil mi? Sanki etek gibi de duruyor aslında ama bir şort. Bacaklarını ayırdığımız için şort oldu. Evet hanımlar, çok güzel oldu. Şimdi bakın bu e, şeyi nasıl yaptık? Orijinalinde bunda arkadaşım bana gönderdiği fotoğrafta bu şey e, toka yapmışlar bu kemere. Küçük minik e, kemer tokası öyle güzel duruyor ki. Ama benim kemerim tokam olmadığı için bu şekilde yaptım. Buraya taktım. E, bu kemerini de e, kırk beş tane sanırım zincir çektim. Zincirin üzerine çakma sık iğne yaparak bir sıra yaptım. Sonunda ucuna da zincir çekerek böyle bir yuva yaptım. Bu düğmeye taktım. Şöyle göstereyim hanımlar. Bakın öncelikle ona taktım. Sonra da pantola taktım. Yani dediğim gibi sizin tokanız varsa hiç sorun değil. Daha düzgün olacaktır. Ama ben toka olmadığı için bakın önce buna taktım. O yaptığım zincirden yuvayı buraya geçirdim. Sonra da bunu geçirdim. Bunda tabii ki e, ucu fazla olduğu için sonra tokam olursa takacağım inşallah. Şöyle geçirdim ucuna ve e, yani örgüde çareler tükenmez. Elimdeki imkanları değerlendiriyorum. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Umarım anlatımdan memnun kalmışsınızdır. Sürçülisan ettiysem affola. Yeni farklı fikirlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.